Agos gazetesinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni Hrant Dink, katledilişinin 14. yılında anıldı. Bu yıla özgü olarak anma töreni Covid-19 salgını nedeniyle çevrim içi ortamda gerçekleştirildi.
Agos gazetesinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni Hrant Dink katledilişinin 14. yılında anıldı. Her yıl Dink'in öldürüldüğü Agos gazetesi önünde gerçekleştirilen geniş katılımlı anma töreni, bu yıla özgü olarak Covid-19 salgını nedeniyle çevrim içi ortamlarda gerçekleştirildi. Şişli Halaskar Gazi Caddesi'ndeki anma törenine Dink'in eşi Rakel Dink, çocukları, bazı milletvekilleri ve arkadaşları katıldı. Hrant Dink'in eşi Rakel Dink anmada bir konuşma gerçekleştirdi.
Burası unutturulmak istenen konuların hatırlandığı, hatırlatıldığı bir yer oldu. Burası acılarda kardeş olmayı öğrendiğimiz yer. Acıları paylaşma, yüzleşme, yüzleştirme yeri oldu. Adalet ve doğruluk arayanların, isteyenlerin bir araya geldiği yer oldu. Gördüğü insan kardeşini sevmeyen, görmediği Allah'ı seviyorum diyen yalancıdır diyor Tanrı'nın sözü. Halbuki öldürmekten, düşmanlıktan, savaştan kim ne kazanmıştır? Ölümün, yasın, acıların, kıtlığın, bereketsizliğin çoğalmasından başka. Barış, esenlik, sevgi, iyilik, bereketle sevinç varken neden kötülük? Neden düşmanlık? Neden zulüm? Neden savaşlar? Bunlar Tanrı'ya da düşmanlıktır. Temiz eller böyle mi olur? Rabbin iğrendiği 7 şey vardır. Maalesef gururdan, yalandan geçilmiyor. İnsan öldürenler, düzenbazlar, kötülükten zevk alanlar çoğaldıkça çoğalıyor. Ve maalesef ayrımcı zihniyet, çekişmeler, düşmanlık ve yalancılık soluyarak beslenip semizleniyorlar. Ülkemiz için yas tutsak yeridir. Çünkü hepsi fazlasıyla var. Suçu yalanla örülmüş iplerle, günahı araba organıyla çekenlerin vay haline. Kötüye iyi, iyiye kötü diyenlerin, karanlığı ışık, ışığı karanlık yerine koyanların, acıya tatlı, tatlıya acı diyenlerin vay haline.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu'nun Hrant Dink'in öldürülüşünün 14. yılı dolayısıyla yayınladığı mesajda, Hrant Dink cinayetinin aydınlatılması Türk adaletinin öncelikli görevi olmalıdır dendi. Kadasetli Patrik II. Saak'ta Twitter üzerinden, sadece senede bir gün değil, her aklımıza geldiğinde küçük de olsa bir dua yükseltmeliyiz bu cesur ruh için. Teselli bulsun, huzura ersin, ruhu, mekanı cennet olsun diyerek duygularını ifade etti.